Herkese merhaba. Beni genelde hangi yaş grubu takip ediyor YouTube'da çok da emin değilim. Çok fazla mesaj alıyorum 30'lu yaş grubundan. Diyorlar ki ya geç kalmış hissediyorum kendime, hem hayata karşı hem kendime karşı değişmek için geç kalmış gibi hissediyorum diyorlar. Bu videoyu onlar için seçtim. Bu arada yaşlarınızı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdi şunu söylemek isterim. Ben X kuşağıyım. Yani şu anda 45-60 yaş arası olan kişiler X kuşağı. Biz farklı bir kültürden, farklı bir dünya anlayışından yetiştik tabii ki. Daha sonra gelen Y kuşağı, Z kuşağı, onlar da farklı çevreyle ve farklı bilgilerle karşılaştılar. Ve X kuşağının değişim yaşı genelde 40'tan sonraydı. 45 hatta 50'ye doğru. Fakat bizim zamanımızda, ben şu an 53 yaşındayım. Bizim zamanımızda çok bilgi yoktu. Yani bu değişim yolculuğuna, tekamül yolculuğuna çıkmak isteyen insanlar doğal olarak dışarıdan bir bilgi gelmediği için sayı olarak çok azdı. Fakat şu anda çok fazla bilgi var. Çok fazla destekleyici eğitimler, programlar, seanslar, kitaplar, o kadar çok şey var ki. O yüzden 30'lu yaşlarında olanlar için imkanlar çok fazla olduğundan dolayı şanslılardan. Yani neye nasıl baktığınla durum değişiyor. 30'lu yaşların, 20'li yaşların ilerlemesi, değişmesi, dönüşmesi çok çok daha hızlı olacak. Yeter ki bunu yapmak istesinler. Yeter ki bu yolda gitme konusunda kararlı olsunlar. Ben 35 yaşından sonra 15 yıllık kariyerimi bıraktım, değiştirdim, sıfırdan başladım. Şu anda 16. yılındayım. Yani ilk kariyerimden daha uzun bir sürece girdim. Bundan sonra da yapmak istediğim hayallerim var, hedeflerim var. Değişim, dönüşümün yaşı yok diyeyim size. Veya bugün belki 55 yaşındasın, belki 60 yaşındasın. Bir şeyleri fark ettin, değiştirmek istiyorsun. Kendinle ilgili, hayatınla ilgili. Zaten hayatını değiştirmek istiyorsan kendini değiştirmen gerekiyor. Destekleyici unsurlar o kadar çok ki sana yardımcı olabilecek bilgiler, uygulamalar, eğitimler dolu. O yüzden Bu tamamen senin algınla ilgili bir şey. Gerçekten yapmak istersen, gerçekten bu yola girersen yaşın hiçbir önemi kalmıyor. Çünkü senin biriktirmiş olduğun, beğenmesen bile yaşamış olduğun tecrübelerin, deneyimin, bilgin yanlış veya doğru fark etmez. Sen onların her birine deneyim olarak bakarsan içinden o kadar zengin bir maden çıkacak ki bunları kullanabileceksin. O yüzden sadece şimdiye odaklan lütfen. Sen de eğer bunlardan birisiysen şimdiye odaklan. Geçmişten sadece bilgi al. Seni güçlendirecek bilgileri çekip al, o kadar. Onun dışında şimdi ben ne yapabilirim ve önümdeki günlerde, aylarda, hayatımın geri kalan kısmında neyi dizayn edebilirim, neyi programlayabilirim? Buraya git. Her günün kıymeti var. Bugün yaşayacak 10 günümüz mü var, 10 senemiz mi var? Hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama bu 10 günse ya da 10 yılsa sağlıklı olsun, daha güzel olsun, daha aklı selim, feraset sahibi olmuş insanlar olarak yaşayabilelim ve bunları yaşamak için elimizden gelen her şeyi yapalım. Bu düşünceyle bu yolu almaya başlarsak çok çok daha hızlı ilerleyeceğiz. O yüzden sen de bu şekilde hayata ve kendine bak lütfen. Sıkı takipte ol, uygulamaları yap. Hayat mucizelerle dolu. Hayat mucizelerle dolu çünkü sen bir mucizesin. Mucize olduğunu ve olabileceğini düşünür, inanırsan, bu yolda gidersen çok sürprizle karşılaşacaksın. Evet, yorumlarda yaşlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiysen seni yorumlarda görmek isterim. Yaşının bilgisini yazarsan ben de şöyle bir fikir sahibi olmuş olurum. Belki de bu videoya bir arkadaşın ihtiyacı olabilir. Ona da bunu gönderebilirsin.